Hay, sabah olmuş. Ne güzel bir gün.
Olamaz, işe geç kaldım yine. Patron bana çok kızacak. Keşke bir saatim olsaydı.
Aa, burada bir kız çığlık sesi duydum.
Gel buraya domuz.
Aa, orada bir tane fakir var. Evi topraktan.
Evet.
Küçücük bir kızmış. İsmini bilmiyorum. Neyse ona e, ona merhaba demek için elma götüreyim ona.
Gel buraya. Seni kötü domuz seni. Sen de buraya gel koyun. Sizin etlerinizi ve yünlerinizi satacağım.
Merhaba.
Merhaba. Gel buraya.
Ne yapıyorsunuz?
İşimi yapıyorum.
Ama o hayvancağızları öldürmeyin.
Ben de istemiyorum ama başka çarem yok.
Ben size ben size bu elmaları getirdim. Alın.
Teşekkür ederim ama zaten geç kaldım. Biraz daha geç kalırsam patronum beni kesecek.
Size bir şey diyeceğim. Benim evimde bahçıvan olarak çalışmak ister misiniz? Hem de evim üç katlı, bir oda, yani bir katını da size veririm.
Size yük olmak istemem. Benim zaten bir küçük bir evim var. Çok geçimli olmasa da yetinebiliyorum onunla.
Hayır. Bu evin çok kötü ve çok eski. O yüzden benim evimde kal.
Bir dakika, hemen geri döneceğim. Nerede kaldın sen? Özür dilerim patron. Yine mi geç kaldım? Evet, geç kaldım.
Şşt, sen niye bu kıza bağırıyorsun?
Hepsi senin yüzünden.
Niye bu kıza bağırıyorsun?
Sana ne? Sen yürü gitsene işine. Zenginsin diye kendini bir şey sanıyorsun.
Asıl sen bana niye öyle konuşuyorsun? Seni öldürürüm.
Lütfen kavga etmeyin. Bu arada ben ne kadar para alabilirim? Sadece on T L.
Niyeymiş? Hayır, sen otuz lira al. otuz lira al. Hiçbir şey yapamaz o.
Ama on lira dedi. O on lira dediyse sadece on lira alabilirim.
Hayır, otuz lira al. Al, ona bir şey diyemezsin. Dersen seni kılıcımı çıkartıp öldürürüm.
Tamam. Bir daha gözüme görünmeyin. Seni de kovuyorum.
Sus be. Hadi gel sana evimi göstereyim.
İyi ki bir...
Evimin içine. Evim dıştan böyle biraz kötü gözüküyor ama.
Yo, çok güzel bir eviniz var.
Buyurun.
Benim de annem vardı. Ben iki yaşındayken annem ölmüş. Babam da beni bırakıp gitmiş.
Geçin hadi.
Bu da annemden kalma bir ev. Ben on, o yüzden burada yaşıyorum.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Burası benim salonum. Şömineli, hiç üşümezsin, çok sıcak.
O ne kadar sıcakmış.
Bir de televizyonum var büyük. Burada içeceğim, kola, gazoz, her şeyim var. Elini yıkama. İstediğin zaman yemek de alabilirsin.
Gel üst katı tanıtayım. Üst katta gel. E, burada bir lavabo var küçük.
Geldim.
E, oraya bak. Burada da benim banyom var. E, gel böyle burada duş alabilirsin istediğin zaman.
Teşekkür ederim. Ay su boşuna akıyor.
Aa, unutmuşum ya, her zaman öyle oluyor. Gel son katını da göstereyim.
Son kat mı? Kaç katlı bu ev?
Evet. Üç. Bu kat istersen senin olabilir. Burası benim kitap okuma katım.
Olsun, siz burada siz burada durun, ben ikinci katta küçük bir yeri alabilirim.
Yok yok, burası senin olsun. Burada benim dolabım var. İçi zaten boş.
Burada bir şey oluyor. Harfler uçuşuyor.
Evet, bu benim e, sihirli kitabım.
Kütüphaneden mi geliyor o harfler?
Evet.
Vay canına. Açılınca geliyor kütüphaneden. Harika. Aa, ne güzel bir kitap.
Evet, bu oda artık senin. Tanıştığımıza memnun oldum.
Ben de.